Tabii aramızda çok değerli müzisyen arkadaşlarımız var. Onlar her şeyi duyuyorlar, her ayıbımızı görüyorlar. Ama biliyorum ki karanlık gibi olurlar onlar hiçbir ayıbımızı. Tabii bu bir uygulama topluluğu. Biz derslerimizi görüyoruz ve <clears throat> o dersler sonucu buraya çıkıp profesyonelce bir şeyler ortaya koymak istiyoruz. Çünkü seyirci çok önemli. Yani zaman ayırıyorsunuz. Zaman çok kıymetli. Kalkıp buraya kadar geliyorsunuz. Elinize sağlık. Onun için ufak bir şey bile beni rahatsız eder ve sizleri de rahatsız eder tabii. Biz buralarda yetişeceğiz. Onun için arkadaşlara bir alkış. Şimdilik orkestraya bir şey yazdım. Bakalım konserin sonuna kadar <laughs> onu telafi edecekler. Yani onun için bu çok önemli tabii. Her birey önemli bizim için. Buraya çıkıyorsak burada öyle derdi hocamız. Ben amatörüm, ben şuyum, yok o zaman çıkma buraya yani. Burada boy gösterme. Onun için çok kıymetlidir. Ben saygı duyuyorum. Yani onun için herkesin de ta oradan oraya kadar herkesin emek, çünkü emek çok kıymetli ve ucuz değil yani.